Vex Türkiye finallerinde şampiyon olduktan sonra dünya finallerine katılmaya hak kazandık. Biz de tabii ki bunu değerlendirmek istedik ve sekiz yüz takımın katıldığı bir yarışmaya yolculuğa çıktık. Tabii bu yarışmadan bir ödülle döndük. Gördüğünüz gibi enerji ödülünü kazandık. Seneye de umarım gene Türkiye finallerinde güzel bir şekilde şampiyon olup gene ülkemizi temsil etmek için dünya finallerine gideceğiz.
İki senedir bu takım içerisinde çeşitli görevde bulunuyorum. Bu sene de Amerika'ya gittik Türkiye şampiyonu olarak. Ve ülkemizi iyi şekilde temsil ettik orada.
Vex Robotik Dünya Turnuvası'ndan ödülle döndük. Bize de bir sürpriz oldu. Belediyemiz bizi burada karşıladı. İki okul olarak katıldık. İttifak okuluyduk. İkisi de Arnavutköy'ün okulu. Biri İbrahim Özaydın Meslek Teknik Anadolu Lisesi, diğeri İstanbul Havalimanı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi.
Öğrencilerimizle birlikte üniversiteleri ziyaret ettik. Houston'da bulunan NASA'nın uzay merkezini ziyaret ettik. Houston Başkonsolosumuz bizi ofisinde ağırladı, öğrencilerimizle sohbet etti. Eğitim ateşemizi ziyaret etme fırsatı bulduk. Açıkçası çocuklarımızla birlikte geçirdiğimiz dolu dolu bir on dört gündü. Sadece robotik yarışması olarak değil, eğitsel ve öğrenme açısından da çocuklarımıza çok faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. Arnavutköy'deki gençlere bir vizyon açtığımızı, bir ufuk açtığımızı düşünüyoruz. Belediyemize de şimdiye kadar yaptığı desteklerden ve bundan sonra yapacağı bütün destekler için de peşinden çok teşekkür ettiğimizi belirtmek isteriz.
Başta okul müdürlerimize, kıymetli öğrencilerimizin takımlarının başında onlarla ilgilenen eğitmenlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Amerika'ya gittiler, ödüllerini aldılar. Her iki takımımız da çok başarılı. Biz önümüzdeki süreçte kendileriyle birlikte hem Arnavutköy'ümüzde, Arnavutköy Belediyesi olarak onlara sunduğumuz imkanlar içerisinde inşallah kendi alanlarında kendilerini geliştirmelerine imkan sağlayarak onların bu gayretlerine bizler de bir omuz vererek inşallah daha başarılı sonuçlar almaları için yanlarında bulunacağız.